Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. MİA Teknoloji sitemizle beraberiz. 729 seviyesine kadar gelmiş bulunmakta arkadaşlar. En fazla da 760'lı seviyeleri zorladı. Şimdi şurada hak kullanım, yani bölünme 20 Kasım diyor. Arkadaşlar pazartesi günü galiba bölünme şey olacak zaten. Cuma gününden de böyle bir bildirim gelmişti. KAP bildirimi. Ondan sonra zaten bu tepkiyi son saatlerde aldı arkadaşlar. Yoksa 670'li civarlardan dolaşıyordu. Neyse çok fazla söylemeyeyim. Yani bölünecek artık arkadaşlar MİA Teknoloji 13 bölü 1 oranında, yani 10 hisseniz varsa 130'a çıkacak, haberiniz olsun. Detaylarını inceleyebilirsiniz KAP'tan. 638 ve 627'lerde bir destek, direnç olarak 792 karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Sıkıcı momentum indikatörü de böyle bir görünümde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar, Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. 32.98'den kapanış yapmış bulunmakta. Arkadaşlar şu sabah saatlerinde gelen bir tepkiyle beraber kısa sürede 11 civarlarında falan galiba 11-12 civarlarında tavan kapattı. 34-44 civarlarında. Arkadaşlar bu tavan galiba tepkisel gözüktü. Sonrasında zaten 33 seviyelerine, 32.98 seviyelerine kadar geriledi. Burada gelen 2 saatlikte al sinyali var. Hani bu al sinyalinin bozulmaması, biraz daha hani yukarılara taşıması için şuradaki trend çizgisini bir takibe alalım. Trend çizgimiz neymiş? Yeşil barımız 33.02'den geçiyormuş. Buranın aşağısında kapanış yaptığı için çok da fazla hani yukarı gideceğini pek düşünülmüyor arkadaşlar. Tabii yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ben. İndikatör hani buranın aşağısında kapanış yaptığı için biraz olumsuz görüyor. Momentum indikatörüne baktığımızda da zaten öyle aman aman bir momentumda yükselmeler yok. Aynı şurada gördüğünüz gibi şu yükselmeler yok arkadaşlar. Destek olarak hala 29 ve 28'e 70'lerde desteklerimiz bulunuyor. Direnç olarak da takip edilmesi gereken 34.44 birinci, sonra sarı çizgimiz 35'ten geçiyor. Oralara da bakmayı unutmayın. 36.02'de de ufak ara bir direncimiz var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı. Selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar 2 saatlik indikatörümüze baktığımızda çok güzel bir karar vermiş indikatör. Yaklaşık olarak hani bu mumun bu tarafına baktığımızda 217 seviyelerinden alan bir insan 250 seviyelerine kadar taşıdı. Bakalım net karına, şuradan hemen fiyat aralığına bakalım. Arkadaşlar neyse tepesinden alalım diyelim. 217.3 yaklaşık olarak %16.98'lik bir, yani hani daha da aşağılardan alanlar, 210 seviyelerinden aşağılardan alanlar neredeyse %20'lik bir kar ettiğini görebiliyorsunuz. İndikatörümüz güzel bir karar vermiş ve arkadaşlar hala bu indikatörümüzün trend çizgisine baktığımızda, yani ortalama bir görünüm çizdiğinde hala yukarısında kapanış yapmış. Güzel. Ne zaman sıkıntıya girebilir arkadaşlar? Şöyle şu tarz bir görünüm.
Sonrasında arkadaşlar momentumda da hani kırmızılar başladığında birazcık o pozisyonlar sıkıntılıdır benim şahsi fikrim. İndikatörde zaten ufak tefek bakın mesela şurada Sustain indikatörüne döndürmüş gözüküyor. Bu bir örnekti. Destek olarak zaten 241 242 noktaları takip edilmesi lazım arkadaşlar. Burayı destek, şurayı da 257 ve 255'te de direncimiz bulunuyor. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Astor Enerji hissemizle beraberiz. 116.6 seviyesine kadar kademesi olarak geri çekilmiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda momentum indikatörüne aşağıda hani o kadar fazla olumsuzluk yok. Bir şuradaki arkadaşlar hani 128 yani 130'lu seviyelerden düşerken momentum ciddi bir şekilde eksi tarafta yol almış. Ondan sonra arkadaşlar ufak ufak tepkilerle beraber kendini şöyle yatayda hani 120 ve de 115 bandı arasında gitgeller yaşıyor. Ama şimdi Squeeze Momentum indikatörüne baktık. Önemli destek noktaları 113.8, daha da aşağıda 110.9. Şuradaki sat sinyal indikatörünün kırmızı çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu trendin aşağısında kaldığı sürece hala desteklere yol alma ihtimali var. Direnç olarak da buraların yukarısına atarsa tekrar şu tarz bir görünüm görebiliriz. 118 ve şöyle 124, 122 seviyelerinde direnç olarak görmekteyiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüpraş hissemizle beraberiz. 153.5'te kapanış yapmış bulunmakta. Arkadaşlar hala korkulacak bir seviye yok. Şurada bir sat sinyal indikatör çalışmıştı fakat o da yani çok da fazla aşağılara doğru gitmedi arkadaşlar. Tamamen önemli bir destekten tekrardan şöyle geri çekilme sonrasında tekrardan yürüme faaliyetine girişti. Aynı Türk Hava Yolları gibi BIST'i yükselten, BIST puanını yükselten arkadaşlar hisselerden biri Tüpraş. Önemli desteğimiz neredeymiş? Şöyle bir 152.6 ve 151.3 desteği var. Direnç olarak da aşılması gereken 154.8 ve 154 noktası var arkadaşlar. Daha da tabi şöyle daha yukarılarda da dirençler ararsak eğer arkadaşlar 160'larda bir direnç. Sonrasında da tarihi zirvelerin öncesinde 164, sonrasında tarihi zirve 173.8 olarak algılayabilirsiniz. Squeeze Momentum indikatörümüzde bir saatlik incelediğimizde biraz momentum kaybı var fakat ama hem eksi hem artı da diyebiliriz bu momentuma. Bakalım pazartesi günü tekrardan incelemesini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı saygılar. Alfa Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şuradaki dönem bilanço dönemiydi. Güzel bir tepki yaşamıştı ama sonrasında tekrardan sat sinyal indikatörü vermişti. Sat sinyal indikatörünü de güzel bir yerde vermiş aslına bakarsanız. Burada sattırmış, sat sinyal indikatörü yanmış ve arkadaşlar şu tepkiyle beraber zaten hala aşağı inmiş. Yani baktığımızda indikatörümüz Alfa Sol Enerji için düzgün çalışıyor gibi gözüküyor. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar hani kaçırdığı noktalar var. Siz gene de dikkat edin. Neyse.
Önemli bir desteğimizin de aşağısında kapanış yapmışız. 116.8 arkadaşlar. Yaklaşık olarak da 116.9'da bir desteğimizin daha varmış. Bunun da altında kapanış yaptığımız için ve de ana trend sell sat indikatörünün ana trend çizgisinden de bayağı bir yukarısı arkadaşlar aşağısında kapanış yapmış gözüküyor. Squeeze Momentum indikatöründe bir yani nötr olma çabası var arkadaşlar. Yani fazla düşmüyor ama dediğim gibi hala bir böyle yeşil görünüm olmadığı için net bir yorumumuz yok. Hani olası bir direnç çalışması yaparsa da bekleyeceğimiz seviyeler neresi olur arkadaşlar? 118 birinci destek, pardon birinci direnç 119.9, sonrasında mantıklı bir şey 123.4'ten geçtiğini unutmayalım. Belki şuralarda da 122.4'de bilmemizde fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, selamlar saygılar. CV Enerji Mühendislik sistemimizle beraberiz. 298 TL seviyesine kadar gerilemiş durumda. Arkadaşlar CV'nin hala düzeltme görünümü bitmemiş durumda. Yani o 400 seviyelerden 300'e geldi. Şurada ara zaman ara sıra tepki veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 330'lara bir şurada güzel bir tepkisi vardı. Tavan falan kapatmıştı. Ama şimdi hala düzeltmesi devam ediyor gibi. Şimdi önemli desteğimiz neydi? 294 ve 292 hala takibimizde. Direnç olarak da 311'li seviyeler, 310 seviyeleri belki tepki seviye olarak ölçülebilir ama şimdi SAS indikatöründen de biraz uzaklaştığımız için arkadaşlar sıkıntı devam ediyor. Desteğe de yakınlaştığımız için dikkat edin derim ben. Squeeze Momentum indikatörü de bir yeşil olmaya çalışmış fakat hala turuncu ile beraber, yani hani ne yapacağı belli olmayan bir momentum indikatörüyle karşınızdayız arkadaşlar. Destek direnç bölgelerinde hatırlatmakta fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone
Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.